Arkadaşlar, bugün sizlerle korku oyununun devamını getirdim. Bundan sonra ikisini oynamayı düşünüyorum. Tabii oynayabilirsem. Ben hızlıca geçeyim şuraları, yapacağım. Ay, geçemedim. Ben bunu araştırdım. Öyle yapmaya çalışacağım. Bakayım şunlar hala duruyor mu? Evet, duruyor. At. Atın sesini duyuyorum bir yerlerde. Buradaymış. Heh. Arkadaşlar, depolama alanı bende bitiyor. Onun için hızlı oynamaya çalışacağım. Bunu kastetmiyorum ama. Neymiş? Bir dakika. Artık kodu biliyorum evet. Ay! Arkamda. Koşuyorum arkama bakmadan onun için. Yorulur, benim peşimi bırakır zaten sonra. Bak bak geliyor ama. Yorulacak yani. İlla ki yorulacak. 3. Oo. Tamam. Şimdi nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Şu kan neyin nesi? Ne yapıyorum ben ya? Ay, kapalı. Ölüyorum. Gömmeyi unuttular beni. Heh. Saklandım. Burası nereye ya? Tuvalet. Tövbe. Bir şey buldum şurada. Ne oluyor ya? Ben burada yokum. Ama ben burada yokum. Ay, ne oldu öyle ya?
Burada hissediyorum. Ayak sesleri duyuluyor. Oradan alt tarafı bir kağıt alacaktım ya. Burada mı? Ben nasıl güvenebilirim şimdi? Hah, yeni gitmiş. Evet, saklan. Ölmemek istiyorum. O kağıt neyin nesi ya? İki tane kağıt oldu elimde. Allah Allah. Burada. Deli gibi arıyor şu anda beni. Bir şeyler almam gerek orada. Bu ne? Ay ben böyle biraz kalayım, görmesin beni. Çünkü kalbim duracak, oynayamayacağım. Ay. Aldım. Heh. Anahtar. Aç. Arkadaşlar benden bu kadar. Yoksa ben korkudan öleceğim. Labirente geldik. Geri gitmek istiyorum ama. Biz en son labirentteydik ama. Ha, tamam böyleymiş. Neyse. Bence burada bırakalım. Yoksa ben ölür. Ya da bir şöyle bir bakınalım ilk önce. Ölürsek de ölürüz. Vay. Arkamızdan geliyormuş şerefsize bak. Lan bırak. Eğil eğil eğil. Kalk. Ay. Lan ben buraya nereden geldim? Yokum ben burada. Neyse burada bırakalım. Labirent acayip fenaymış. Ben öleceğim kesin orada. Yani neyse burada bırakalım. Bana iyi korkmalar diyelim. Böyle.
Biz buraya nereden geldiysek yani. Kötü gelmişiz. Açayım şöyle gideyim. Ya gitmek istemiyorum. Bak kapı anında yok olacak. Bak. Nerede? Ha, bu var. Neyse. Böyle de bırakalım. Ne diyeyim yani. Fark etmez, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun devamı gelmek istiyorsanız beğeni ve takibi de unutmayın diyeyim. Görüşürüz.